Herkese merhaba sevgili dostlarım. yirmi beş Ekim Adana Yeşilova Hipodromu'ndan on koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında iki altılı ganyan mevcut, fakat bizler beşinci koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız. İkinci altılı ganyansa yine e, saatler on beş otuzu gösterdiğinde başlamış olacak ve sizler ilk önce tuttuğunuz safkanları ekleyerek en iyi oyunu kurulu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum. Adana programında ben yüksek miktar vereceğini düşündüğüm bugün için bu e, altılı tahminlerinde geniş kupon yaptım ve bu koşuda e, bakacak olursak takip bir safkanımız ile başlayacağım. İç kulvar avantajıyla Ateş Topu orijinli kırk kısrak dört numaralı Bersun Ateşi sondan beşinci olduğu için pistteki üçüncülüğüyle dikkatleri üzerine çekmişti ve istikrarlı yarışlarıyla sürpriz şansını mutlaka değerlendireceğim. Sürpriz beklediğim bu koşuda bir diğer üç numaralı Mirdar Kır Erkek yine Nizamettin Demir ile start alacak. İstikrarlı çim pist yarışlarıyla Şimşeğinoğlu orijinli olmasıyla birlikte ikinci şanslı safkan. Üçüncü olarak altı numaralı Şeker Sultan Emrah Sincan idaresinde bir diğer tabela içerisindeki yarışlarıyla ve sevdiği mesafede pistte yine ihmal edilmemeli. Dört, üç, altı sıralamasını küçük kuponlarda vereceğiz sevgili dostlarımız. Daha da geniş oynayacak yarış severler yedi ve sekiz numaralı safkanları da bir diğer sürpriz şansında değerlendirebilirler. dört, üç, altı çizgi yedi ve sekiz. Günün altıncı koşusu handikap on beş bin sekiz yüz metre çim pistte tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da uygun bulduğu grubu değerlendirmesini beklediğimiz son yarışının telafisini yapacak olan dört numaralı Lemis oldu. Turbo orijinde kırk ısrak dört numaralı Lemis günün bankosudur. Günün yedinci koşusuna baktığımızda yine sürpriz şansını değerlendireceğim. Safkanların öncesinde istikrarlı yarışlarıyla Ercan Çankaya idaresinde start alacak. Mesafenin uzamasıyla birlikte bir numaralı Batı Kasırgası çok şanslı kazanabilir. Rakip hanesinde iki numaralı Bülent oldu. Bir diğer uzun mesafeleri seven bir safkan. Üçüncü olarak on numaralı Yosun Kız yine Mehmet Salih Çelik idaresinde start alacak. Son yarışındaki üçüncülüğünü de beğenmiştim. bir, iki, on sıralaması küçük kuponlarda yeterli. Sürpriz arayanlar yedi, altı, dokuz, üç numaralı safkanları değerlendirmeye alabilirler. bir, iki, on çizgi yedi, altı, dokuz ve üç sıralamasını verdikten sonra geçiyoruz günün sekizinci koşusu handikap on beş. Bu sefer iki yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ise bir diğer sürpriz beklediğim bu koşuda ilk şansı ben istikrarlı yarışlarıyla bomboş kilosuyla Champs, Champs orijinli altı numaralı London City'ye vereceğim. Rakiphanesinde ise eğer starta kalmaz ise beş numaralı Kindness Rain bu sefer sürpriz yapabilir. Daha sonrasında iki numaralı Gezzal, üç numaralı Jetiso ve dört numaralı Golden Sixty yine birincilik mücadelesinde tutuşacak isimlerden altı, beş, iki, üç, dört diyerek koşunun sigortalarını yaparak geçiyoruz. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı günün şart dört mücadelesi dokuzuncu koşuda yine çim pistte Arap safkanları birincilik mücadelesi verecek ve üç tane safkan ön plana çıkardık ve bu üç safkanın arasında geçmesini beklediğimiz birincilik mücadelesinde son yarışını son viraj dönülürken yedincilikte dönmüştü ve koşuyu da rahat bir şekilde kazanmıştı. üç numaralı Tatmar Bey yine rövanşa çıktığı bu koşuda kazanma ihtimali olduğunu düşünüyorum. üç numaralı Tatmar Bey favorimdir. Rakiphanesinde ise son yarışında bu koşuda son yarışını kazanan üç numaralı Tatmar Bey'i geçme başarısı gösteren zira viraj, virajı dıştan alıp o gün de büyük bir sürprize imza atmıştı. altı numaralı Baba Balıkan yine en yakın rakibi olacaktır. Son olarak kısa vade yarışlardan gelen iki numaralı Mir Kartılı eklenecek son safkan üç altı iki ayrımsız bir şekildeki sıralamamız. Günün son koşusuna baktığımızda maiden mücadeleyi de ise bu koşuda ilk önereceğim safkan son yarışını burun farkıyla kaçıran, yani o gün ikincilikten ayrılan on numaralı Kısrak Şahı kardeşi favorimdir. Rakiphanesinde ise beklentilerin yüksek olduğu bir isim Turbo orijinli kır dişi altı numaralı Bal, Balam oldu. Üçüncü olarak yarış hayatının ilk startında çim pistte beşincilikten ayrılan ve Ercan Çankaya dersinde yine ikinci kez start alacak yedi numaralı Birivan Kız. Üçüncü olarak küçük kuponlarda eklenecek son safkan on, altı, yedi sıralaması küçük kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayacak yarış severler sürprizleri on iki numaralı Yavuz Hanım, beş numaralı Harmandalı, dört numaralı Enisan ve üç numaralı Cemalettin Bey'den bekleyebilirler. on, altı, yedi çizgi on iki, beş, dört, üç geniş kuponlarda değerlendirmeye alınabilir ve bugün için ikinci altılı ganyan Adana Yeşiloba altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.